Efendimiz itedimu bizzeyt ve dehinu fe innehu yahrucu şeceretin mübareketin. Hadis-i şeriftir bu. Zeytinyağıyla katık ediniz. Sabah zeytinyağına
Bunu yapıyoruz şimdi. Ekmeği sizden öğrendik.
hem birinci şey olur, rejime da yarar, hiç şey etmez.
Allah'a bin şükür. Evet.
Ondan sonra ve sürününüz, yağlanınız dedi Peygamberimiz.
Evet.
Çünkü mübarek bir ağaçtan çıkar.
Çok.
Lakin zeytinyağı bu rafinelerini almayın.
Hayır hayır. Yok, yok. Var bizde ya.
Zeytinyağının faydaları Peygamber Efendimizin hadisi.
Rejime el ades.
Ha, yok şimdi. Evet. O da var.
70 peygamberin lisanından tahsis olmuş olan nimet yer.
Aynen.
Ya 70 peygambere dua yapmış olan, bereketi üzerinde olan.
Haftada bir gün inşallah.
Evet.
Evet.
Gelsin birader efendi.